Sami Bey gönderdim. Canlı yayındayız. Hemen arkasından siz geçeceksiniz yayına.
Efendim BorsaDirekt'te piyasaların nabzına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş ve işlem gününde evet canlı yayında karşınızdayız. Piyasaları yorumlayacağız. İlk konuğum Sadık Mazanoğlu, Borsa Yatırım, Yatırım Danışmanı. Sadık Bey hoş geldiniz.
Logo nerede? Logo nerede?
Merhaba Sami Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum, iyi haftalar diliyorum bütün izleyenlere.
Evet, haftaya güzel başladık. Neden mi güzel başladık? Bunun tek bir sebebi var. Filenin Sultanları'nın Hollanda'yı 5 setlik maçta 3-2 yenmesi. Hakikaten böyle nefes nefese bir son set izledik. Ve bunu da hani söylemeden edemedim. Filenin Sultanlarını kutluyoruz. Canı gönülden kutluyoruz. Onlar zaten bizim gönlümüzde birinci. Kaçıncı olursa olsun bütün maçlarda bütün kalbimizle onları destekliyoruz. Bize biraz moral verdi. Peki piyasalar nasıl başladı diye sorayım size. Ama ondan önce isterseniz geçtiğimiz hafta haftaya damgasını vuran bir olay. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Sayın Cevdet Akçay'ın açıkladığı faiz indirim konusundaki yaptığı açıklamalar burada haftaya aslında damgasını vurdu diyebiliriz ekonomi piyasalarında. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de bir faiz indirimini öngörmeyenlerdendiniz. Yani en azından yaz ayları boyunca bunu söylemiştiniz. Ne dersiniz? Geçtiğimiz haftayı nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, haftaya bakacak olursak eğer, geçtiğimiz haftaya bakacak olursak günlük ortalama yaklaşık 101 milyar TL gibi bir işlem hacmi vardı. İşlem hacmi oldukça iyi aslında ortalamaya baktığınızda, geçmiş döneme baktığınızda. Ancak getiri anlamında Borsa İstanbul'un çok da iyi bir hafta geçirmediğini söyleyebiliriz. Haftalık olarak Cuma kapanışı itibariyle %2.37'lik bir kayıp vardı ve 10.891 seviyesinden haftayı tamamlamıştı. Şimdi geçen haftaya olumlu bir başlangıç yaptık aslında Sami Bey. Ancak salı, çarşamba ve perşembe günleri bir miktar düşüş gösterdi piyasa ve 11.000 psikolojik seviyesinin de altına geldi. Cuma günü bir miktar tepki yapmaya çalışsa da aslında çok da güçlü bir tepkinin gelmediğini görüyoruz. Endekste ama aylık olarak bakarsak %4'lere yakın %3.86'lık bir prim var hala. Yılbaşından bu yana %45-46 civarında, işte son bir yıllığa da baktığımızda %58-59 civarında Borsa İstanbul'un hala primli olduğunu görüyoruz.
Ne oldu? Geçen hafta oldu mu vereceğiz?
Geçen hafta BIST 100'e dahil olan şirketler içinde haftayı en yüksek kazançla kapatanlar Agrotek Teknoloji, işte teknoloji hisseleri biraz ön plana çıkmıştı. Bunun yanında biraz enerjiler öne çıkmıştı ki orada da CV Enerji'nin öne çıktığını görüyoruz. Ve bunun yanında Arçelik oldu BIST 100'e dahil olan hisseler arasında.
Tabii bu geçen haftaki düşüşlerin
Komple kapatacağım siz.
nedenlerine gelirsek bir tanesi sizin başta söylediğiniz Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Sayın Cevdet Akçay'ın açıklamalarıydı. Cevdet Akçay'ın açıklamalarına baktığımızda faizin kısa vadede hemen indirilmesinin mümkün olmadığı, belki hani biraz daha temkinli davranılması gerektiğini öne çıkardı. Zaten diğer yayınlarımızda da biz bunu belirtiyorduk. Çünkü erken yapılacak bir faiz indirimi enflasyonla olan mücadeleyi bir miktar zedeleyebilir. O anlamda biraz orada hani ince eleyip sık dokumak lazım. Biraz daha tedbirli olmak lazım. Biraz daha temkinli olmak lazım aslında. Sadece bu da değildi geçen hafta piyasaları etkileyen aslında. Yurt dışında Trump etkisi vardı.
Ekle.
Orada Trump'ın karşısına Kamala Harris'in çıkması piyasaların desteklediği Trump'ın hani o tırnak içinde garanti kazanacağı beklentisini bir miktar törpülemiş oldu. ABD borsalarında satış geldi işte salı, çarşamba günleri. Bu Amerikan piyasalarındaki, Amerikan borsalarındaki satış Avrupa borsalarını etkiledi. Avrupa borsalarından gelişmekte olan ülke piyasaları, örneğin Türkiye piyasası gibi bütün dünya piyasalarını aslında etkilemiş oldu. Bir diğer geçen haftaki olumsuzluk yaratan sebeplerden bir tanesi aslında 19 Temmuz akşamı Moody's'in not artırım sonrası yurt içi piyasalarda çok önemli bir gündemin kalmamış olmasıydı. Biliyorsunuz beklentiler satın alınıyor ya da satılıyor borsada. Şimdi Moody's not kararı öncesi bir miktar canlılık yaşayan borsada not kararı sonrası geçen hafta bir miktar realizasyon yaşandığında görmüş olduk. Bir de özellikle bankacılık endeksinin borsalar üzerinde etkili olduğu bir haftaydı geçen hafta. Burada bankacılık endeksi bir hayli geriye geldi. Geçen hafta yaklaşık %6.7'lik bir düşüşü vardı. Ben ekrana da eğer şöyle bankacılık endeksinin grafiğini yansıtırsam izleyenler çok net şekilde görecektir. Haftalık olarak bakın 16.000 seviyelerinden, pazartesi günü 16.000 seviyelerinden 15.000 seviyelerine doğru bankacılık endeksinin geri geldiğini gördük. Önemli bir destek noktasıydı 15.000 seviyesi. Şu anda da 15.188'lerde seyrediyor ki 15.000 önemli destek noktasının üzerindeyiz. Bankacılık endeksi neden 16.000'den 15.000'e geldi? Aslında bunun birkaç sebebi var. Bugün Akbank'la bankaların bilançoları gelmeye başlıyor piyasada. Genel olarak bankaların bilançolarının kötü geleceği beklentisi var. Şimdi neden bankacılık endeksinde banka bilançoları kötü gelecek? Birkaç tane sebep var aslında. Bunu hem Merkez Bankası'nın hem de BDDK'nın yaptığı haftalık açıklamalardan görüyoruz. Bir tanesi TL kredi büyümesinde yavaşlama son dönemde dikkat çekici. Bu bankaların bilançolarını olumsuz etkileyen bir unsur. Yabancı para kredilerde belirgin bir artış var. Neden yabancı para kredileri artıyor? Çünkü kurda bir hareket olmadığı için yatırımcılar yabancı para kredi almaktan çekinmiyorlar. Yabancı para kredilere ilgi gösteriyorlar. Net faiz marjlarında bir miktar daralma var bankaların.
Kredi mevduat makası bankaların aleyhine kapanmaya başladı. Orada da şöyle ki bankalar ne yapar? Mevduat toplar. Bu mevduatları da kredi olarak satarlar. Siz mevduatı topladıktan sonra bu mevduatın üzerinde bir oranla, bir faiz oranıyla bunu satabiliyorsanız bu aradaki makas ne kadar fazlaysa bankaların lehinedir. Bu lehine durum son dönemde bankaların aleyhine çalışmaya başladı çünkü bu makas kapanmaya başladı. Bu da bir olumsuz durum. Bir de faaliyet giderlerinde bankaların son dönemde bir miktar artış olduğunu görüyoruz. Bu ve bunun gibi sebepler aslında bankacılık endeksinde bu hafta başlayacak olan bilançolar öncesi bir miktar satışı beraberinde getirdi. Bu sebeplerle geçen haftayı olumsuzlukla kapatmış olduk Sami Bey. Bu haftaya nasıl başladık diye sormuştunuz. Orada da baktığımızda aslında hafta sonunda da Orta Doğu'daki gelişmelerin etkili olduğunu gördük. Burada piyasa yansımalarına bakacak olursak bu Orta Doğu'daki gelişmeleri sabah açıldığında borsa savunma sanayi hisselerinin bir miktar hızlı bir başlangıç, olumlu bir başlangıç yaptığını gördük. Ama havacılık tarafı negatif başlamıştı. Burada da bu Lübnan-İsrail gerginliği sonrası Lübnan uçuşlarının iptal edilmesi gibi haberler vardı. Bu havacılık sektörünü olumsuz etkilemişti. Ben tekrar BIST 100 endeksini açacak olursam, grafiğini açacak olursam son haliyle 10.800'deki destek noktasının çalıştığını, 10.800'lerdeki bu destekte tutunduğunu görüyoruz. Şu anda 10.835 seviyelerinde. Bu destek kırılırsa 10.600'lere gelebiliriz. Ancak 10.800 üzerinde kalırsak öncelikle 11.000-11.088 aralığı, sonra da 11.250 hedef olur. Burada da neden 11.250 hedefini söyledim? Ona da bir değinmek isterim. BorsaDirekt üzerinde grafiğimizde dolar bazlı olarak grafiğe baktığımızda şurada 340-342 dolar seviyelerini görüyoruz. Önemli bir direnç noktası burası. 342 doları bugünkü dolar kuruyla işte 33 lirayla çarptığınızda zaten 11.250 seviyesi hedef olur. Dolayısıyla o noktada önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor Sami Bey.
Önemli gündemi ve aslında piyasalara onun etkileri neler olur sizce Sadık Bey?
Şimdi bu hafta önemli gündem maddesi olarak aslında yurt dışı piyasalara bakmak lazım. Yurt dışı piyasalarda bu hafta çarşamba günü Amerikan Merkez Bankası tarafından açıklanacak FED kararı önemli. Orada şu anki rakamlara baktığımızda, anketlere baktığımızda 5.25-5.50 seviyesindeki faiz oranlarını sabit bırakacağı aslında büyük ihtimalle fiyatlanıyor. Çünkü %94, %95 gibi bir oran söz konusu orada. Ancak toplantı sonrası yapılacak açıklamalar ve yayınlanacak makroekonomik beklenti seti piyasalar açısından biraz daha kritik bir öneme sahip olacak.
Piyasanın genel beklentisi Fed'in faiz indirimlerini Eylül ayında başlaması yönünde. Orada da hani son anketlere baktığımızda %80 gibi fiyatlanıyor bu Eylül ayındaki Fed'in faiz indirim ihtimali. Tabii bu haftanın yurt dışı tarafında önemli bir datası da 2 Ağustos'taki Amerika'da tarım dışı istihdam rakamı. Şimdi Fed faiz indirecek mi, indirmeyecek mi? Aslında bu datalara bakıyor. İşte tarım dışı istihdam 175 bin bekleniyor. 175 binin altında gelirse ekonomide bir miktar soğumanın başladığı ve faiz indirimine kapı açılabileceği algısı oluşur ki bu da piyasaları destekleyen bir durum olur. Dolayısıyla bu dataları takip ediyor olacağız. Yurt içinde de bu hafta içinde özellikle başta da söylemiştim, bilançolar gelmeye başladı. BIST 30'da, BIST 50'de yer alan hisselerin, önemli şirketlerin bilançolarının geldiğini görüyoruz. Bu bilançolar işte bugün Akbank'la başlıyor bankacılık sektörü, Garanti, Yapı Kredi, TSKB gibi bankalar piyasayı etkileyebilecek önemli bilanço rakamları. Bu bilançolar takip edilecek. Yurt içinde onun dışında piyasaları etkileyebilecek çok önemli bir gündem maddesi yok Sami Bey.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. BorsaDirekt Yatırım Danışmanı sevgili Sadık Mazanoğlu piyasaların bize nasıl başladığını anlattı. Şimdi bir diğer konuğuma geçmek istiyorum. Çünkü bilançolar, az önce Sadık Bey'in söylediği gibi bilançolar bekleniyor şu anda ve Selahattin Köymen var. BorsaDirekt Yatırım Danışmanı karşımda. Selahattin Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sami Bey.
Vallahi benim böyle gülümsememe tabii ki hani borsadaki kar satışlarıyla beraber borsanın düşmesi, işte 10.800'lerde bir taraftan direnç seviyesi ama gerçekten bizim için önemli olan bugün hani filenin sultanlarıyla başladık ya, o yüzden böyle bir tebessüm içindeyim.
Evet,
Yatırımcılarımız affetsin, hakikaten çok güzel bir maç izledik. Türkiye açısından da son derece önemliydi. Algı biliyorsunuz pozitif olsun istiyoruz. Yatırımcılar da biraz bundan dolayı da hani benim gibi bugün tebessüm ediyorlardır.
evet.
Aynı şekilde. Şimdi bilançolar, açıklanan bilançolar, önemli şirketler, bunlara bir bakabildiniz mi acaba sizler?
Tabii Sami Bey, normalde benim incelediğim bilançolar içerisinde Türkiye Sigorta'nın bilançosu dikkatimi çekti. Onunla ilgili bir BorsaDirekt ekranı paylaşacaktım ama teknik bir şey yaşıyorum, problem yaşıyorum. Şu an belki arkadaşlarım bir tekrardan kontrol edebilirler, yansıtabiliyorlarsa eğer. Ben orada yatırımcılara doğrudan bahsetmeye başlayayım. Bu arada arkadaşlarım paylaşabilirlerse memnun olurum, aktarmaları mümkün olursa.
Siz anlatın, o paylaşım olmayacak.
Tamam.
Göremiyoruz paylaşımı. Hı hı.
Tamam, peki. Türkiye Sigorta'da net kar piyasa beklentisine paralel 3 milyar TL seviyesinde gerçekleşti. Şirketin verilerine geçen yılın aynı çeyreğine göre baktığımızda net karın %129 oranında arttığını ve yaklaşık 6,5 milyar TL'ye yükseldiğini görüyoruz. Geçen yılın yıl sonu rakamlarından daha yüksek bir karlılığa 6. ay sonu itibariyle gelmiş görünüyoruz Türkiye Sigorta'da. Bu olumlu bir gelişme. Yine teknik bölüm dengesinin pozitif ve geçen yılın üzerinde olması olumlu. Yani sigorta faaliyetlerinden şu anda gelir elde ediyor görünüyor şirket. Mali tablolar kısmına baktığımızda bilanço büyüklüğü 87 milyar TL ile geçen yılın aynı dönemine göre hemen hemen %100 büyümüş. Alacakları artmış ancak nakit kısmında da bir artış görüyoruz Türkiye Sigorta tarafında. Finansal borçlarda bir azalma mevcut. Faizin yüksek olduğu bu dönemde karlılığı pozitif etkileyen faktörlerden birisi finansal borçların azalması. Biliyorsunuz faiz çok yüksek olduğu için orada faiz giderlerini düşürüyor. Ticari borçlarda ise yaklaşık ticari alacaklar tutarında bir artış mevcut. Ticari borç ve ticari alacağın benzer tutarlarda artması bu tarz dönemlerde özellikle borç tarafındaki artışın şirketin mali yapısında oluşabilecek negatif etkilerin genellikle bertaraf edilmesini sağlıyor. Yani bu durumda şirket açısından olumlu. Türkiye Sigorta'nın mali tablolarını detaylı incelediğimde olumsuz olarak söyleyebileceğim tek bir şey var. Brüt prim üretiminde yaklaşık %21 oranında çeyreklik bir düşüş olduğunu fark ettim. Enflasyonun yüksek seyrettiği bu dönemde prim üretiminde düşüş olması tabii dikkatli takip etmemiz gereken bir durum olarak değerlendiriyorum. Şirketin sermaye yeterliliğine baktığımız zaman orada da %147 seviyesinde bir sermaye yeterlilik oranı var şirkette. Bu oranla SPK'nın temettü ödeme kriterini karşılıyor durumda Türkiye Sigorta. Bu kapsamda da 29 Ağustos tarihinde hisse başına brüt 86 kuruşluk bir temettü dağıtmayı planlıyor şirket.
Peki bu hafta açıklanacak önemli bilançolar var mı?
Tabii bu hafta açıklanacaklar içerisinde Arçelik, Türk Traktör, Otokar Otomotiv ve Tofaş Otomotiv var. Ama az önce Sadık Bey'in de bahsettiği gibi bankalardan Akbank, Garanti ve Yapı Kredi Bankası bu hafta açıklanacak bilançolar içerisinde. Burada son dönem endeksin hareketine bankalar tarafından büyük bir katkı gelmesinden dolayı yatırımcılar tarafından da merak ediliyor bankalar. Bahsettiğim 3 bankadan yıllık bazda kar açıklaması beklenen tek banka %4 oranında artış ile Garanti Bankası, Akbank'ta %47 ve Yapı Kredi'de ise %39 oranında yıllık bazda bir daralma bekleniyor.
Detayına baktığımda yani neden daralma, neden artış gibi Akbank ve Garanti Bankası yüksek swap maliyetini komisyon ve faiz gelirleriyle nispeten dengelemişler. Yani yıllık bazda bir eksi var ama çeyreklik bazda biraz daha dengeli bir gelir kaybı var. Yapı Kredi tarafında düşük faiz geliri ve yüksek swap maliyeti sebebiyle diğer iki bankaya kıyasla çeyreksel bazda daha yüksek oranda bir net kar kaybı yaşanmış görünüyor. Bu da tabii Yapı Kredi açısından daha olumsuz. Bankalar tarafında diğer bankaların da yıllık bazda kar beklentilerini aktaracak olursam Albaraka'da %24.6 oranında artış, Halk Bankası'nda %313.4 oranında artış, İş Bankası'nda %44.2 oranında azalış, Türk Sanayi Kalkınma Bankası %29.8 oranında artış ve Vakıfbank'ta %598.6 oranında bir artış bekleniyor Sami Bey.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Selahattin Köymen'e verdiği bilgiler için. Tabii ki şirketlerin bu arada temettü dağıtımı söz konusu. Temettü ödemelerinde öne çıkan şirketler hangileri? Onları da bize Berkay Güreş anlatacak. BorsaDirekt müşteri temsilcisi Berkay Bey, hoş geldiniz canlı yayınımıza. Evet, temettülerden haberleri de sizden alacağız.
Hoş bulduk Sami Bey. Tabii ki. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum Sami Bey.
Teşekkürler.
Bu hafta temettü takviminde Osman, Aydem, Ayen, Astor ve Lila Kağıt hisseleri bulunmakta. Temettü verimi ile en çok dikkat çeken şirket %1.72 temettü verimi ile Ayen olmuştur. Ayrıca 6 taksit halinde ödeme yapması da yatırımcılara Kasım ayının sonuna kadar düzenli nakit akışı sağlayacaktır. Daha önceki yayında da Ayen'in ilk taksitinde beraberdik. O dönemde alan bir yatırımcı için tüm temettüleri alması durumunda nette %10 civarında bir verim olacağından bahsetmiştik. İkinci taksitle beraber alacak olan yatırımcılar için bu verim artık nette %8,6 olarak düzenlenmiş durumda. Hala çok iyi bir verimliliğe sahip olduğunu belirtmekte fayda var. Osman için 3 taksit olarak ödeme kararı alınmıştı. Bugün onun ikinci taksiti olacak. Ayrıca 2024 yılı içerisinde 3. temettü ödemesini gerçekleştirmiş olacak şirket. Bu dönemde hisse başı net 1 TL ödeme ve %0,42 verimlilik ile bu ödemesini gerçekleştirecek. Sırasıyla Aydem nette 0,49 TL hisse başı net temettü ve %1,42 verimlilik. Astor nette 1.19 TL ve %1.21 verimlilik. Son olarak Lila Kağıt hisse başı nette 0,27 TL temettü ve %1,03 verimlilik ile ödemelerini gerçekleştirecek. Bugün ödeme yapacak şirketler içerisinde diğer şirketler için temettüden bir gün önceki kapanış fiyatı üzerinden verimlilikler hesaplandığından bu verimlilikler önümüzdeki günlerde tabii ki değişiklik gösterebilir.
Temettü takviminde yer alan ve tek ödemede verimliliği en yüksek olan şirket olarak da Tuborg dikkat çekmekte. 6 Ağustos'ta 3 lira 7 kuruş hisse başı net temettü ödemesi ve Cuma günkü kapanış fiyatı üzerinden de %2,69 temettü verimliliği ile dikkat çekmekte.
Peki formasyon analizine bakabildiniz mi?
Tabii ki Sami Bey, bu hafta formasyon tarafı oldukça hareketli. Geçen hafta bir düşüş kaydetmiştik. Genel ağırlık düşüş yönlü formasyonlarda. Fakat arada yükseliş formasyonları da var tabii ki. Ben sizler için de birkaç şirketi seçtim. Şu an ekranda benim uyguladığım bir filtrenin sonucu veriliyor aslında. Ben şu şekilde filtreledim. Formasyon analizi sayfamızda öncelikle BIST 100'ü seçtim ve %70 uyumluluk olarak bu filtrelemeyi yaptım. Ayrıca yakın tarihte onaylanan formasyonlar olarak da sıralamasını gerçekleştirdim. Listemizde Ereğli, Sasa, Halk Bankası düşüş yönlü, Vestel, Şok Marketler, Alark ve CV Enerji'de yükseliş yönlü olarak dikkat çekmekte. İlk hissemiz Ereğli için saatlikte yükselen kama formasyonu mevcut. Bu formasyon düşüş yönlü bir formasyon olarak dikkat çekmekte. Hedef fiyatı olarak da 52 TL verilmiş formasyonumuz için. İkinci sırada Sasa Polyester mevcut. Sasa Polyester'de de bir OBO oluşumu görüldü. Bu da düşüş yönlü bir formasyon. Hedef fiyatı olarak da 43 lira 20 kuruş olarak dikkat çekmekte. Üçüncü formasyonumuz benim seçtiklerim arasından şok marketler. Saatlikte alçalan kama formasyonu mevcut. Bu formasyon da yükseliş yönlü bir formasyon olarak dikkat çekmekte. Hedefimiz 67 lira 60 kuruş olarak görüntülenmekte. Son formasyonumuza geçtiğimizde ise Turkcell'de saatlikte genişleyen formasyon olarak adlandırdığımız formasyonumuz mevcut. Bu formasyon özelinde şunu eklemek isterim. Giderek büyüyen tepelerden oluşan bir düşüş formasyonu aslında. Yani yatırımcılar bazen baktığında bu nasıl bir düşüş formasyonu olarak düşünüyor olabilirler. Bu formasyonun çalışma şekli bu şekilde. Hedef olarak da 102 lira 70 kuruş verilmiş durumda Sami Bey.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Formasyonlar hakkında bizi bilgilendirdiğiniz son olarak ve Borsa Direkt'in de böylelikle sonuna geldik. Berkay Güreş'in yorumlarıyla birlikte güzel bir hafta olsun, verimli bir hafta olsun diyelim. Haftayı pozitif açalım, pozitif kapatalım Cuma'yı da diye bir temenniyle programımızı böylelikle sonlandırıyoruz. Herkese güzel ve verimli bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta saat 14'te canlı yayında Nasıl Bir Ekonomi YouTube kanalında sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın.